Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin'deyiz. Bizim yazlıktayız yani. Babamla birlikte, kuzenlerle birlikte. Ve cennet cehennemin cennet katındayız. Donuyoruz. Çok fazla merdiven indik. dört yüzden fazla göstereyim hatta şöyle.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Bir sürü var.
Donmuyoruz. Soğuk sadece.
Ya git. Soğuk değil, donuyoruz <laughs> arkadaşlar. Az önce de cehenneme gittik. Orada da yanıyoruz. Harbi isimlerin hakkını veriyor. Hiçbirinin tarihini bilmiyorum asla. Annemler gelirse
Bir hararetini
ben de iniyorum. Şimdi arkadaşlar daha şimdi daha ilk kez ineceğim yerlere ineceğim. Siz de abone olun o sırada. <clears throat> Abone ol. Göre göster, kamerayı çeviremiyorum şu an. Ama şöyle gösterdim. Gördünüz. Donuyor şu an. Taşı elleyeyim hatta. Rastgele bir taş. Thanos yaptım az önce. Daha diplere gittik de daha bak burada sarkıtlar var arkadaşlar şöyle. Artık görenler gör helal olsun, sarkıtlar var. Eskiden babamın zamanlarında burada çok soğuk buz gibi bir su akıyormuş. Babamlar full onun için iniyormuş. Böyle bayağı büyük taşlar var. Bunlar da üstte herhalde G G. Neyse, Mersin bu böyle. Birazdan Astıma gideceğiz. Astım'ın da videosu gelecek.